Arefe günü Celcelüte'yi de okusunlar dediler.
Fas'ta da kuraklık nedeniyle hayvan kurban kesimi yasaklanmış. Fas'ta. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl bir bahane? Nasıl bir şey? Kurban kanını niye mesela alnına sürürler? Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Kıymetli İsmail Ernur Yılmaz hocamla buluştuk. İnşallah Arife günü bu video yayınlanacak. Kurbanın faziletlerini, Kurban Bayramı'nın önemini ve metafizik istihbarata soracağımız bir dizi sorularla bu videoyu çekeceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam zor şartlarda ormanda <laughs> video çekiyoruz yine.
<laughs> Evet.
Ee, köpekler bir yandan kovaladı. Ee, evet.
Normalde biz başka bir yere çekmek murad etmiştik ama e, pek <laughs> aynen.
Sürekli bakıyoruz arkamıza. Murat arkamızdan bir şey gelirse söyle, köpek gelirse. Duydun mu Murat'cığım? Yönetmen Murat kardeşimiz. Evet e, hocam direkt ben sana sorayım, soruyla başlayalım.
Peki.
Hocam Kurban Bayramı için metafizik istihbarat ne diyor? Kurban kesmenin önemi nedir? Bu sorularla başlayalım. Buyurun hocam.
Şimdi birinci olaraktan burada esas konu kan akıtmak. Ama ilk kurban neydi? Biliyorsunuz Hazreti Adem'in evlatları Habil ile Kabil. Habil fakirdi ama şeyle, hayvancılıkla geçinirdi. Kabil ona göre daha varlıklıydı ama şey ziraatle geçinirdi. Ve Allahu Teala onlardan kurban istedikleri zaman Habil'in elinde iki tane hayvanı varmış ve Allah'a en layık olan diye en iyisini kurban olarak sunmuş. Kabil ise elindeki ziraat, o tarım ürünlerinden en az kıymetli olanı, hani boşa gitmesin kalbine kendince sunmuş. Ve o dönemlerde kurban gökten bir nurla gelip yani hangisi kabulse alınıp götürüyormuş.
Hı.
Nereye götürüyor?
Ha, cennete.
Cennete götürülüyor. Ve tabii ki Cenab-ı Allah daha gönülden çıktığı için Adem oğlu Habil'in kurbanını kabul etmiş. Ama bu Kabil'in hasedini daha da arttırmış. Ve kurban ne, o koç nereye gidiyor? Cennete götürülüyor. Peki sonra e, ne zaman getiriliyor? Hazreti İsmail Aleyhisselam, Hazreti İbrahim'in kurban kıssası var ya. Hani arkadaşlar bilirler, Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah'a dua ediyor.
Evet, meşhurdur.
Ya Rabbi bir erkek evlat nasip et ki eğer böyle olursa en çok sevdiğim şeyi sana kurban edeceğim diyor. Ama unutuyor sonrasında. Ve rüyasını hatırlatıyor diyor. Ve düşünüyor, taşınıyor. En sevdiğim kim var? Bir bakıyor ki oğlu İsmail var. Tabii o da bir imtihandan geçiyor. Ama normalde çok keskin bir bıçakla Hazreti İsmail'i kurban edecekken ki biliyorsunuz Hazreti İsmail babacığım diyor, canım sana fe- Allah feda olsun diyor.
Tabii hiç kuşku yapmadan tamamen dosdoğru bir imanla kendini teslim ediyor.
Aynen. Öyle. Ve yine de bak kendine güvenmiyor. Elime yakın bağlı ki diyor. Ki biliyorsun bugün de kurbanların eli ayakta bağlanır şeye.
He.
E, elime ayağım bağlı ki son dakikada diyor şey yapmayayım diyor. Hatta bilirsiniz eski mücahitler de yaparlarmış öyle. Bir savunurken o son dakika e, gönül korkusu gelmesin diye ayaklarını bağlarlarmış.
Hı.
Ha, günümüzde e, mesela bu en son Karabağ Savaşı'nda da e, ele geçen bazı mevzilerde Ermeni askerlerin ayaklarının zincirlendiği görüldü. Kaçmasınlar diye komutanlar tarafından zincirlenmişler. Ayrı bir konu. Şimdi ne oluyor? Hazreti İbrahim Aleyhisselam istemese de bıçağı İsmail'in boğazına vurduğu zaman bıçak kesmiyor. Çünkü Allah kestirmiyor. Taşa vuruyor, taşı kesiyor. Ama e, İsmail'in boynunu kesmiyor. Derken kim geliyor? Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ve Ademoğlu Habil'in Allah'a sunduğu kurban koçu getiriyor. Nereden getiriyor? Cennetten getiriyor. Bakın aradan ne kadar zaman geçmiş ancak cennette o hayvan capcanlı duruyor.
Hmm.
Yani dünyada sayfalar geçmiş, zaman dönmüş ama cennette zamandan e, münezzeh olduğu için hayvan o ilk günkü haliyle, yani Allah kurban olarak sunduğu haliyle getirilmiş ve Allahu Teala e, kurban senden bunu bekliyor. Kabul ediyor deyince ve o sünnet oluyor. E, sonrasında farz oluyor ve de bugünlere kadar geliyor. Ha, peki e, yayınlarımızı izleyenler bilirler. E, ne demiştik? Dünyanın dönmesi için bir yakıta ihtiyaç var değil mi? Bu da maalesef insan eti, insan kanı, e, insan kemiği.
Toprağı.
Evet. Ama bakın Allahu Teala bu İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ın yaşadığı o menkıbe ne zaman, o kıssa ne zaman oluyor? Zilhicce ayının onunda oluyor. Yani o günde Kurban Bayramı biliyorsunuz e, bize de şey yapılmış, tanınmış bir hak.
Evet.
O günde kesilen, yani Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanlar, yani kurban olarak belirlenmiş hayvanlar aynı şeyi görüyormuş biliyor musunuz?
Evet.
Yani toprağa sanki e, o yakıt, mübarekler söylüyor bunu.
Hmm.
Yani o zaman kesilen bu işte koyun olsun, keçi olsun, koç olsun, dana olsun, deve olsun aynı vazifeyi görüyor.
Aynı şeyi görüyorlar yani hocam. Ee, bak önemli.
Ve bakınız derler ki kurban kanının def etmediği bela yok. Def edemeyeceği bela yok. Hatta biliyorsunuz bebekler doğduğu zaman da akika kurbanı keserler. Hatta gerçi akika demek e, e, Resulullah Efendimiz bunu nesika diye değiştirmiş.
Hmm.
Ama adet genelde akika deniyor. Kız çocuklara bir tane, erkek çocuklara iki tane e, münasip. Onu da niye keserler? O kan e, çocuktan bir takım e, belaları defetsin diye.
Yani, bela çıksın diye, şey yapılsın diye adaklık kurban gibi değil mi hocam?
Aynen.
Adak.
Hı, aynı. E, ve şey vardır bakınız. Normalde bir e, Suriyeli vatandaş ülkemizde Kurban Bayramı'nda e, kurban kesiyormuş. Hani kasap olarak. Ve demiş ki hani kurban bizde de, yani bize sonuçta Müslümanız diyor. Hani biliyoruz da e, ehemmiyetini, fakat bizim ülkemizde e, sizdeki kadar ehemmiyet verilmiyor demiş. Yani mesela öyle, yani bir Suriyeli bir vatandaş bir arkadaşımıza söylemiş.
Suriye'de.
Belki de diyor mesela biz o kadar insan kanı gördük demiş, yani üç savaş yaşadılar biliyorsunuz. Çok şükür şimdi bitti. Yani belki size demiş bu kestiğiniz kurbanlar çok şeyden koruyor. Yani çünkü yaşayan bilir. Ha şudur.
Bir de hocam çok özür dilerim, sözünü kesiyorum. E, Fas'ta da biliyorsun yeni haber.
Evet.
Fas'ta da kuraklık nedeniyle e, hayvan kurban kesimi yasaklanmış. Fas'ta. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl bir bahane? Nasıl bir şey? İyice şaşırdılar yani.
Yani çok yanlış.
Evet.
Çünkü hani kurbanı emr, yani rızkı veren kim? Allahu Teala.
Şüphesiz.
Kurbanı emreden kim? Allahu Teala.
Yani sen sahibi bunu yapın demişken çok cahiliye adeti.
Cahiliye adeti değil mi hocam? Fas'ın yaptı.
Hele zaten mesela biliyorsunuz Trump geldiği zaman Suudi Arabistan yok çok yanlış bir takım eski cahiliye adetlerini de hortlattılar.
Hmm. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaptılar. Kızlar saçıyla böyle oynuyordu falan.
İşte yani e, Allah affetsin inşallah e, yanlış yollara saptırılmasınlar. Çünkü şey var yani dünya küreselleştikçe e, ve dijital dünyanın etkileri var. E, birçok şeyden bizi koparmaya çalışıyorlar ve bakın mübarekler bunu doğruyorlar. Diyorlar ki sizin kurbana verdiğiniz ehemmiyet sizi pek çok şeyden koruyor. Bugün, bugüne kadar korudu. Ama bakın şunu da biliyoruz ki mesela çok güzel bir e, uygulama da var. Kurban kestirmeye gücü yetmeyen fakir ülkeler var. Müslüman kardeşlerimiz var. Oralarda da kurban kestirilebiliyor. Ama şu olabiliyor. Yani normalde ilk başta nasıl başladı bu iş? O insanlar da faydalansınlar diye. Orada da kurban kesilsin, Allah'ın emri yerine getirilsin, Resul'ün yerine getirilsin ve e, oradaki insanlar et yiyebilsin diye başlandı.
Evet.
Sonrasında baktılar ki orada hayvanlar daha ucuz, daha uygun. Mesela buradaki hayvana kurban kesme gücü yetmeyen de orada kestirmeye başladı. O da güzeldi. Ancak bakınız e, bu bir şu anda bunu düşmanımız fark etmişler ve e, çeşitli bilinçaltı yöntemleriyle mesela normalde e, Türkiye'de kurban kesilmeye zorlası gücü yeteceği halde nefsine kolay gelip yurt dışında kestirmek.
Hmm.
Bu da diyorlar ki size zarar verir. Yani bu işi, e, bu güzel bir olayı ifsat etmeye yönelik bir şey olabilir. O yüzden tabii ki imkanlı olan kardeşimiz orada da kestirsinler veya burada kestirmeye gücü yetmeyen orada kestirsin ama burada kestirmeye gücü yeten mümkünse burada kestirsin.
Ha, burada kestirmeye gücü yetiyorsa orada kestirmesine gerek yok. Hocam burada kestirip hem burada kestirip hem orada kestirip onu olabilir, onda bir şey yok.
Tabii ki imkan meselesi, imkan meselesi.
Evet.
Keşke yani keşke demek gerçi şey değil de e, ama hayır buradaki e, dikkat etmemiz nokta şu.
İmkan olsa, hiç imkan olsa tabii.
Sonuçta mesela burada belki otuz bin lira mal olacak bir şey orada on beş bin lira mal oluyor.
Hmm. Ama bunu fırsata çevirmesinler yani.
Ha, işte nefse şeytan bunu nefsimize kolay getirip hani zorlasak burada kestirebilecekken bunu yapıyorsak o olayın amacından biraz saptırıyor.
Hmm.
Ve çünkü evet ve burada da bakın bizim toprağımızın da kurban kanına ihtiyacı var.
Eftal değil.
Sonra başka türlü e, toprak bizi yutmasın.
Hmm.
Bunun için söylüyoruz.
Bunu da söyleyelim.
Hı.
O, var mı hocam eklemek istediğin mi?
Ve şey var. Bugün canlı yayın da yaptık biliyorsunuz kurbanlıkların yanında.
Evet, bir soru soracaktım ben de.
Orada mübarekler şeyi de tavsiye ettiler. E, Arefe günü Celcelüte'yi de okusunlar dediler.
Bu video Arife günü yayınlanacak.
Ha tamam inşallah.
Perşembe günü.
E, ve hatta izleyeceğimiz sormuşlar da hangi beytini okuyalım veya kaç beyit okuyalım diye.
Heh, evet.
E, demiş dedikleri şey şuydu. E, hani bizim normalde okuduğumuz anahtar beyit var ya, bir ağacın, ehucin, cella, celitü, cel, celat.
Celle Celute Cel Celat.
Bunu on dokuz kere okuyup ellerinde hangi e, şey varsa tüm e, beyti okusun. Kimi kitapta yüz beyit var, kimi kitapta yüz bir beyit var, kimisinde üç yüz, kimisinde daha fazla. Elinizde hangisi varsa hangisi okumaya murad ediyorsanız okuyun. Ama başlangıcında o anahtar beyti okusunlar inşallah. Ve o beyti okuduktan sonra dünya ve ahirete müteallik muhtaç olduğumuz şeyi isteyelim. Bakın bu çok önemli. Muhtaç olduğumuz şeyi istemeliyiz, tamam mı? Çünkü muhtaç olmadığımız şeyi dilememiz muhtaç olduğumuz şeyin elden gitmesine sebep olabilir.
Abdülkadir Geylani'nin sözü değil mi?
Evet, onun sözü.
Abdülkadir Geylani.
Ve e, yani gerek dünyada gerek ülkemizde birçok şeye muhtacız. Yani sıhhate muhtacız çünkü sıhhatimizle oynuyorlar. Berekete muhtacız, bereketimizi kesmeye çalışıyorlar. Kardeşliğe muhtacız. E, yani haberleri artık okuyamıyorum çünkü olmadık işler yok.
Kardeşlik hukuku çok kötü bir durum.
Yani özellikle toplu taşıma araçlarında yaşanan e, ya tabii ki e, şimdi burada kim haklı kim haksız şey yapmıyoruz ama öfke şeytandan demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Neler neler ne skandallar var hocam.
Öfkeye yenilmeyelim. Hani e, makul olmak lazım. Ve e, nasıl ki hani oruçlu yani Resulullah Efendimiz demiş ya e, birisi gelip sataşırsa ben oruçluyum git benden deyin gibi.
Hı.
Yani e, mümkün mertebe kalp kırmadan şey yapmadan yaşamaya çalışalım. Çünkü bakın e, düşman bizden korkuyor, çekiniyor ve bizi bize kırdırmak istiyor.
Evet.
Ve inşallah Cenab-ı Allah bu bayramda kesilen kurbanlar hürmetine yurdumuzu her türlü iç karışıklıktan, her türlü kardeş kavgasından muhafaza buyursun inşallah.
Amin. Amin. İnşallah. Hocam ben şunu da sorayım sana. Kurban kesilecek ya.
Hı hı.
Mesela kesildikten sonra bunu çok yaparlar adakta da. Kurban kanını niye mesela alnına sürürler?
Yani e, bu şart değil. Aslında çok e, şey de değil, biraz kan çok
Belalardan korusun vesaire.
yani e, bu birazcık e, bidat gibi sanki. Çünkü yani bakın şeydir.
Başka bir adet o zaman.
E, çünkü olabilir.
Şamanizmden geliyor olabilir. Hı.
E, çünkü e, necis olabilir. Tamam mı? Yani sonuçta kan ne yapılmış?
Hı.
Akıtılır, toprağa akıtılır. Yeri odur çünkü zaten toprağa akması gerekiyor. Heh.
Toprağa akacak, şey yapacak.
Yani e, izleyicilerimiz bunu yapmak zorunda değiller. Böyle bir şey e, gerek de yok.
Hı. Onu da söylemiş olalım.
Tamam. Zaten bakınız e, şöyle bir bak mübarekler diyorlar ki hani hep diyorsunuz ya diyor portal portal portal. İşte sana diyor cennetten portal diyor. Çünkü bak o hayvan diyor hani Habil'in koçu cennetten getirir Zilhicce ayında diyor.
Hı. Evet.
Bakınız siz de kurban kestirirken keserken diyor hep diyor kesiz kurbanlar diyor cennete portal gibi gider diyor. Kabul olan ki diyor resmen açılır diyor. Kabul edilir diyor. Yani cennete düşüyorsun bir şey gönderdin yani. Hani zaten e, Ahıska Haydar Efendi tabii ki.
Kabul olanlar dedin hocam. Olmayanlar da var o zaman.
Tabii olmayanlar da var. Ama bilemeyiz. Kabul e, ha, Allah affetsin.
Allah affetsin.
Ha, bakın bazen Allahu Teala bazı duayı kimisi ki dünyada kabul eder, kimisini ahirete erteler. Niye?
Hmm.
Çünkü diyor dünyada kabul verirsem başka bir imtihan taş, başka bir imtihana geçmesi gerekiyor. Onu takat getiremez. Ben onun o duasını ahirete kabul edeceğim der.
Hmm.
Yani o da yine şeyimize.
Evet.
E, tabii ki riya karışmaması gerekiyor.
Evet.
E, görsünler yapmamamız gerekiyor. Bakın Habil ne yaptı? Şartlarını zorladı. Dedi ki ben diyor e, yaratıcıma, sahibime kurban sunacaksam diyor.
Evet.
Yani her şeyim ona feda olsun, en güzelini vereyim dedi. Ama Kabil ise zenginliğinden vermek istemedi. Zor geldi ona. Bakın sadaka verirken bile E, yemediğimizi vermek veya giymediğimizi vermek. Tamam belki o da kabuldür ama derecesi azdır. Mühim olan içini acıta acıta verecek biraz.
İçinden geldiği gibi. İçinden geldiği gibi böyle şey yapacak.
Yani şöyle yok biraz gelecek de biraz da zorlayacak.
İçinden de gelecek. He, zor, nefsi nefsi zorlayacak.
Yani zorlayacak.
Ali Haydar Efendi diyordun hocam.
Ha, mesela e, talebesine demiş ki e, oğlum demiş.
Ali Haydar Efendi Mahmud Efendi'nin hocası değil mi?
Evet. Evet. Oğlum Mahmut demiş. Cennet kupkuru bir yerdir. Orayı buradan yaptıklarına yeşertirsin veya inşa edersin. Bu ne demek? Burada güzel bir amel yaptığın zaman orada işte e, köşk veriliyor işte veya başka bir şey veriliyor. Ha sonrasında bir günah işlediğimiz, bir haram işlediğimiz zaman da yıkılıyor.
Hı.
Yani aslında biz burada bir şey yap, bu hayatı yaşıyoruz ya, başka bir yerde bir yapboz yapıyoruz.
Evet.
Ha, ne oluyor? Öldüğümüz zaman averaj bakalım nerede kalmış oluyor.
Evet.
O önemli. Ha, bir kurban kestiğimiz zaman bakın zaten Allahu Teala geliyorlar hocam. <laughs> Buraya gelmiyorlar da gidiyorlar.
Evet.
Şey var. Mühim olan şu. Hak Teala kabul etmesi. Yani inşallah kardeşlerimiz e, kesebilsinler. Bu sene kesemeyecek olan kardeşlerimiz de inşallah e, gelecek sene kesebilmeleri nasip olsun.
Seneye Rabbim nasip etsin inşallah.
Amin, nasip olsun. Paylaşmak çok güzel. Ha, et her zaman bulunabilir. Kasaptan alırım.
Kurban zaten paylaşmaktır değil mi hocam?
Evet, aynen. E, ve bu sene iki bayram birden yaşayacağız. Çünkü Kurban Bayramı Cuma gününe denk geldi.
Cuma gününe denk geliyor.
İnşallah şimdiden e, hem Arefe günümüz, hem Kurban Bayramımız, hem de Cuma günümüz kutlu mübarek olsun.
Ne güzel. İnşallah. Hocam şimdi sabah e, bayram namazını kılacağız.
İnşallah.
İnşallah kalkacağız.
İnşallah.
Cuma'da e, değil mi? Öğlen cuma namazını kılacağız.
İnşallah.
Ne kadar güzel bak, hepsi bir arada.
Evet.
E, Allah böyle güzellikler nasip ediyor. İyi değerlendirmek lazım.
Amin.
Biz de e, bu vesileyle hem bu videoyu güzel çektik, böyle sizlere güzel bir <laughs> manzaradan, böyle ormandan. E, böyle geniş alıyor mu Murat? Ormanı böyle alıyor değil mi buraya doğru? Çok da güzel bir yer. Hem buradan kurban bayramlarını kutlayalım takipçilerimizin. Değil mi? Mübarek kurban bayramlarını, hem de cuma e, yine aynı şekilde cumalarını kutlamış olalım.
İnşallah. E, neşeniz o bayram neşesi olsun inşallah.
Mübarek olsun diyelim. Amin. İnşallah. Var mı hocam eklemek istediğin? Bir bayram duasıyla kapatalım mı?
E, hepinize Allah... Peki.
Bir bayram duasıyla kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Bi acin ehocin cella celitu celcelat. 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 Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bir mübarek Kurban Bayramı ulaştırdın ya Rabbi. Arefesine ulaştırdın ya Rabbi. Sana şükürler olsun.
Amin.
Allah'ım Kesecek olduğumuz kurbanlarımızı ne olur dergah izniyle kabul eyle.
Amin.
E, kesemeyecek kardeşlerimizin de Ya Rabbi gelecek yıl kesebilme kabiliyeti kuvveti nasip eyle inşallah.
Amin.
Allah'ım bu kesilecek olan kurbanları ne olur kabul et. Bu kesilen kurbanların yüzü hürmetine Ya Rabbi ülkemizi, ümmeti Muhammed'i türlü belalardan, özellikle Siyonist belasından koru Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım yavrularımızı sıhhatle afiyetle eyle. Polisimiz, istihbaratçımız, askerimizi Ya Rabbi daim güçlü kuvvetli eyle Ya Rabbi.
Amin.
Onların e, düşman hilelerinden korunmasına yardım et Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım düşmanımız dijital dünya ile bize ulaşıyor. Onları setret Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım düşmanımızın ahlakımızı bozmasına izin verme Ya Rabbi.
Amin.
Düşmanımızın her türlü fesatlığından sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Allah'ım ahiret itiraz etmiş geçmişimize rahmet eyle ne olur.
Amin.
Evlenemeyen kardeşlerimize izdivaç nasip eyle ne olur.
Amin.
İşleri güçleri bozulan, e, satış yapamayan kardeşlerimize de Ya Rabbi bol kazançlar nasip eyle ne olursun.
Amin.
Allah'ım Türk devletini, Türk ordusunu Ya Rabbi dünyanın en güçlü devleti, en güçlü ordusu eyle. Dünyanın tüm nimetlerini bu devlete, bu orduya ram, e, tahsis eyle ve Türk devletine, Türk ordusuna rağm olmuş tüm diğer milletleri de bundan istifade ettir Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım dünyanın ve ahiretin güzelliklerini talep ediyoruz senden Ya Rabbi. Günahımız çok, hatamız çok biliyoruz ama senden başka gidecek kapımız yok Ya Rabbi. Allah'ım ne olur kovulmuş şeytanın şerrinden bizleri koru.
Amin.
Mesih Deccal fitnesinden bizleri koru.
Amin.
Ne olur Allah'ım azabından sana sığınırız, rahmetine sığınıyoruz Ya Rabbi. Senin rahmetin bizim günahlarımızdan daha üstün Ya Rabbi. Ne olursun rahmetinle, rahimiyetinle Ya Rabbi bizleri dünyada da ahirette affet ne olursun.
Amin.
El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Amin.
Amin.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ee, bir bilgi geldi şey Celceloti okurken.
Evet.
Niye bilmiyorum. Ee, dediler ki bu sene toprakta biten e, meyvelerden çok yesinler dediler. Bu yaz niyeyse toprakta biten meyve ne var?
Toprakta biten derken ağaç değil yani.
Ya onları da yemek var da bu sene bunlara ehemmiyet versinler dediler. Daha fazla tüketsinler dediler.
Toprakta biten meyve mi?
Çilek, çilek var. Karpuz, kavun var.
Karpuz var.
Evet.
Karpuz, kavun, çilek.
Hı hı.
Başka?
Salatalık meyve sayılıyor mu?
Yok.
Sebze mi?
Sebze diye sayılıyor.
Domates meyve sayılıyor mu?
Yok, sebze.
Yani o zaman en
Domates meyve olur mu ya? Sebze ya.
öyle bir şey var ama. Hı.
Allah Allah. Domates meyve. Ne güzel. <laughs> Ne mübarek. Vallahi ben sebze diye biliyorum da.
Yani e, öyle bir bilgi geldi arkadaşlar. Tabii e, değerlendirmekte fayda var.
Bol bol karpuz,
Yani onları soframızdan eksik etmeyelim. Diyorlar ki bak şey diyor.
kavun, çilek.
Düşmanlarınız diyor ağaçlarınıza e, saldırı yaptı diyor. Metafizik saldırı yaptı. E, o yüzden diyor onların bereketi daha fazla olacak diyorlar.
İnşallah hocam.
Hı.
Bu da güzel bir ekstradan fırsat bilgisi oldu.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Amin inşallah. Cümlemizden.
Sevgili izleyenler, bizden şimdilik bu kadar. Böyle güzel bir orman <laughs> derinliklerinde videomuzu bitiriyoruz. Ee, sizler de lütfen Allah rızası için bu iki e, Kulunuza dua edin.
İnşallah.
Dua edin hem İsmail hocama hem bu fakir kulunuza bir dua buyurun. Bize de dua edin. Bizler size dua ettiğimiz gibi bizlerin de duaya çok ihtiyacı var. Hatta hepimizin, tüm e, memleketin duaya ihtiyacı olduğu zamanlara doğru yaklaştık. Allah e, inşallah yar ve yardımcımız olsun diyelim.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.